Bir sorun nedeniyle Hollanda'da doktorların yaşaması için umut olmadığını söylediği Faslı Yunus bebeğin annesi sosyal medyadan bir video paylaşımı yaptı. Faslı anne Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istedi. Küçük Yunus tedavi için ambulans uçakla Ankara'ya getirildi.
Sosyal medyadan paylaştığı videoyla sesini duyurmayı başardı. Hollanda'da yaşama umudu yok denilen küçük yavrusu için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istedi. Türkiye o annenin feryatlarına kayıtsız kalmadı. Yunus bebek ambulans uçakla Ankara'ya getirildi. Hollanda'da yaşayan Zeynep Rahou sosyal medya üzerinden bir video paylaştı. Genç kadın, doktorların fişini çekmekten başka çare yok dediği bebeği için son bir umut Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye'den yardım istedi. Anne Rahou, Bakan Koca'nın da paylaştığı videoda kendilerine Fas'ta ve Hollanda'da yardım edilemediğini belirtti. Ben bir anneyim, kalbim acıyor dedi. Biliyorum Erdoğan bize yardım edebilecek tek dünya lideri diyen anne Rahou gözyaşlarına hakim olamadı. Oğlumun öldüğünü görmek istemiyorum dedi. Annenin bu feryatları Türkiye'den de duyuldu. Sağlık Bakanlığı hemen harekete geçti. İki aylık olan Yunus bebek ambulans uçakla Hollanda'dan alınarak tedavisi için Ankara'ya getirildi. Yunus bebek ambulansla Ankara Şehir Hastanesi Çocuk Hastanesi yoğun bakım servisine sevk edildi.